Boruları toplayacağız. Geçen seneden kalma. Biber vardı burada. Geçen sene. Mısır dikeceğiz. Sılajlık mısır. Arkadaşlar yeniden Tarım kanalından herkese merhabalar. Sevgiler, saygılar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim şükür. Ee, bugün uzun zamandan beri video çekmiyordum. Video çekmeye karar verdim. Buraya sılajlık mısır dikeceğim. Şu aşağıya tefgras otuna kadar böyle komple galiba beş altı dönüm var. Sılajlık mısır dikeceğiz. Ya Allah bismillah diyelim, başlayalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Defalarca söyledim, yine söylüyorum. Evet. Lan bu boru ağırmış. Şöyle yapalım. Oo, eşek ölüsü. Hadi. Aman azlandın ha. Happy topu yetmişlik bir borusun be. Vallahi toplamam bak, traktörün altında ezilirsin. O yüzden bana zorluk çıkarma. Kibar kibar. Geç kenara. Halil amcanı izle. Geç bakayım. Oh. Şimdi pulluğun arkasına damlama borularını bağlayacağım, çekeceğim. Çıkan çıkar, çıkmayan Allah rahmet eylesin. Vallahi uğraşamayacağım. <coughs> Dün gece uyuyamadım saat üçe kadar. O yüzden biraz yorgun ve uykusuz hissediyorum kendimi. Şöyle. İşimiz zor. Arada yakıt aldım arkadaşlar. Şu yakıt gördüğünüz bir milyar, yani bin iki yüz liralık yakıt aldım. Depo yarı olmadı. Ne olacak? Ben de bilmiyorum.
Evet. Ee, damlamaları topladım, bağladım borunun arkasına. Şimdi çekelim bakalım. Çekeceğiz, götüreceğiz ileriye doğru. Zaten bu saatten sonra sebze ekmeyeceğim. Benim için çok zor. Sebze ekenlere de Allah yardım etsin gerçekten. Hoppala. Oo ne güzel geliyor. Daha önceki yıllarda niye benim aklıma gelmemiş bu ki? Neyse. Şimdi bu gördüğünüz alan benim tahminim beş dönüm arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Bir tanesine bir şey oldu. Aman önemli değil. Ha yok, bir şey olmamış. O gerilmeyle lastik gibi sünmüş, ondan sonra kopunca sıkıştığı yerden öyle toplanmış. Evet. Ne diyorduk? Unuttum. Neyse, zaten unutkan bir insanım. Ya bu buzağa da acıyorum. Anasını emsin diyorum. Sonra da <clears throat> diyorum ki ne, niye emsin? Bunları ben ahıra sürüyüp buzağı bağlayıp ondan sonra tekrar inekleri geri dışarıya çıkartayım. Nasıl fikir? İyi fikir. Bak hele ya. Nasıl kendi kendine geliyor. Daha önceki yıllarda nasıl ıstırap olmuştu bu boru toplama bana. Evet. Sarı kızı ile Alagül. Hadi yürü. Hı, beni mi dinleyecek? Lan hıyar yürüsene. Hıt, yürü. Kızım yürüsene, manyak mısın sen? Bak bak. Aynen inek ya. Tam bir salak bu. Seni... Oğlum yürüsene manyak. Otun hepsini depeletti bana ya. Evet, borulardan kurtulduk şu an. Ee, gidip tarlaya bir köten atalım. Güzelce. Yakışıklı bir şey olsun. Ondan sonra da diğer işlemleri sırasıyla yapacağız.
Burayı da dün sulamıştım. Yok, dün sulamamışım. Buraları suladığım zaman hayvanların e, yiyeceği ot çıkıyor. Bakın. Sulanan yere bakın, sulanmayan yere bakın. Besbelli. E, böylelikle hayvanların merasını da elde etmiş oluyoruz. Şimdi hızlanalım. Biraz klimanın kayışında bir sorun var. Biraz fazla fazla bastım mı Allah. Ses geliyor. Onu da sevmiyorum. Evet. Çiftliğimiz küçük arkadaşlar. Şu an yeni kurdum daha. Yeni iki üç aylık. Çiftlikte iki tane sağmal inek, iki tane buzağı, iki tane kaz, iki tane hindi, yirmi dokuz adet tavuk e, bulunmakta. Tabi bunlar e, hindiden vazgeçtim. Hindi çok sıkıntı. Çok kibar bir hayvan. Çok çabuk hastalanıyor, ölüyor. İnekler nereye gitti ya? İnekler yok. Hatta aşağıdalar. Ama e, kazları sevdim. Kazlar yem istemiyor abi. Ufak bir havuz yaptım. O havuzun içinde yaşayıp duruyorlar. Çıkıyorlar, ot yiyorlar, giriyorlar, yüzüyorlar. Çıkıyorlar, ot yiyorlar, giriyorlar, yüzüyorlar. Başka hiçbir şey yok. Şu otla inek gibi yayılıyorlar böyle. Ne güzel. Tavuğun o sıkıntısı yani tavuk o şekilde değil. Muhakkak yemlemen lazım. Yemlemezsen yumurta vermiyor. Hindi zaten daha sıkıntı. İyi bakmazsan ölüyor. Yani yetmiş yedi tane aldım geçen sene. Şu an iki tanesi kaldı. Ee, iki tane de kaz arkadaş hediye etmişti. Allah. Bir ay falan oldu. Ben buraya getireli daha çok küçüklerdi. Yani hiçbir bakım yapmadım. Hiç. Sadece traktörle ufak bir havuz kazdım. Ee, yağmurlama suyunun bir kısmını, çok az bir kısmını oraya tahliye, tahliye ettim. Evet, köten atmaya başladık arkadaşlar. İlk, ilk atı çektim. Şu an e, fiskiyeyle ben burayı darbız yapmıştım. Çok güzel olmuş. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Hatta olmadığını düşünüyordum. Ee, şu noktaya kadar yaptım. Zaten birazdan oraya geldiğimiz zaman belli olur. Çok güzel ya.
Keşke yapsaymışım başa kadar. Zaten çok az bir yer kaldı. Bir fıskiyelik yer kalmıştı. Ee, geç kalıyorum diye. Çünkü normalde on gün önce ekilmesi lazımdı. Belki de on beş gün önce. Ama benim bir avantajım var. Ee, darbız yaptım ben. Darbız yaptığım için o on günü absorbe edeceğini düşünüyorum. Bak buraya kadar yaptım. Bundan sonrası e, traktör nasıl zorlanıyor? E, belki videoda belli olmaz ama köten batmıyor yani. Bir de e, ekstradan bir şey daha var. Ben buraya geçen sene e, bol miktarda hayvan gübresi atmıştım belli bir yere kadar. Evet, görüyorsunuz. Bu batmıyor, hiç batmıyor. Traktörü de yıpratmak istemiyorum. Ama çok da kafam bozarsa hiç acımam. Kendi biliyor benim huyumu. Yapma bu şakayı. Abi baksana ya. Toprak çok sert. Bir de traktörün ön tekerleri eski. Ön tekerlerde diş olmadığı için haliyle biraz daha fazla zorlanıyor. Bir de bir şey daha var. Şu internette görüyorum böyle arka taraftan kamerayı arkaya çevirip böyle video çekenler var. on numara video çekiyorlar ya. Benimki niye güzel olmuyor? Ne kadar beceriksizim. Ha. Videoyu burada keselim. Çünkü çok sıkıntı oluyor.